Merhaba, ben Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisi Cem Baran Kaya. Görüntü işleme dersinin bir ödevi olan Image Processing e, Onramp uygulamasını devam edeceğim anlatmaya. MATLAB Image Processing Onramp uygulamasına giriyoruz. Daha önce giriş yaptığım için yine Resume Course diyerek ilk bölümü tamamlamıştık. Ee, ikinci bölümün birinci kısmına başlayacağız. Şu an açılmasını bekliyorum. Öncesinde bu kısmı yüzeysel olarak anlatmıştık. Ne yapmamız gerektiğini, nasıl ilerlemesi gerektiğini. Bunu testleri, bize verilen testleri e, yerine getirerek, uygulayarak tamamlayacağız. Task birde diyor ki e, img sıfır sıfır bir nokta J P G isimli imajı MATLAB'ın içine i olarak, i değişkeni olarak kaydet diyor. MATLAB bu imajın bütün piksellerini alıp workspace kısmına kaydedecek. Şu şekilde i değişkeni tanımlıyorum. Eşittir imread fonksiyonuyla e, içine img file nokta J P G yazarak noktalı virgülü koymayı unutmuyorum. Bunu e, workspace kısmına kaydedecek. MATLAB'da e, matrisin tipini belirtmemize gerek yok. Ayrıca e, kendisi belirliyor çünkü. Submit diyerek e, ilerliyorum. Doğruysa burada bize e, doğru olduğunu gösterecek. Bir hata yapmışız. E, özür dilerim, az önce bir hata yaptım. Ben şuradaki kısmı yazmışım. Şu testte belirttiği şekilde img sıfır sıfır bir nokta jpeg yazıyorum ve submit diyorum. Yine aynı hatayı aldık. JPEG yazmayı unuttuk çünkü. Nokta JPEG, J P G yazarak yeniden submit diyorum. Evet. Birinci task'i tamamladık. Next task diyerek ikinci kısma geçiyorum. Burada da e, task ikiye geliyoruz. I değişkenini görüntülenmesini istiyor. E, bir imaj olarak bu değişkeni görüntülemek için e, imshow yazmamız gerekiyor. İçine I yazıyoruz.
E, submit dediğimizde I değişkenini resim olarak görüntülemesi gerekiyor. Eğer bir hata yapmadıysak, evet. Bu şekilde doğru yaptığımızı görüyoruz. E, şimdi next task diyorum ve üçüncü task'e geçmiş olduk. Burada diyor ki e, I M G sıfır sıfır iki isimli imajı e, I iki olarak yüklememizi istiyor. Yüklemek için imread fonksiyonunu kullanıyorduk. Buraya gelip imread e, çift tırnak içine yazıyorum. I M G sıfır sıfır iki nokta J P G yazıyorum. Sonra bunu imshow komutuyla gösteriyoruz. Submit dediğimizde çalışması gerekiyor. Bir hata aldık. Ee, içine I yazmayı unuttuk tabii ki. Tekrar submit diyorum. Yine hata aldık. Özür dilerim, bir hata yaptık. Ee, bunu I iki değişkenine atamamızı istiyordu. Biz onu belirtmedik ve burada da I iki diyoruz. Ve tekrar submit dediğimde bu sefer çalışması gerekiyor. Ee, I ikiyi gösterecek bize. Evet, gösterdi. Doğru yaptık. Next task diyoruz yeniden. Ee, dördüncü task'e geçtim. Dördüncü task'te e, I ve I iki imajlarını montaj olarak gösteriniz diyor. Imshow pair fonksiyonunu yazıyoruz. Burada söylediği gibi. Ee, imshow pair A bir ve A iki, pardon, özür dilerim. Birinci e, image'imiz I idi. İkinci image I iki ve bu ikisini yan yana göstermek için montaj yazıyoruz.
Evet. Submit dediğimizde iki fişi, şu iki fişi yan yana göstermesi gerekiyor. Eğer doğru yaptıysak. Evet, gösterdi. Dördüncü task'i de başarıyla tamamladık. Burada bizden e, alıştırma yapmamızı istiyor. Yapmazsak e, da olur. Yapmazsak da devam edebiliriz. Ben yapmayacağım. Burayı hızlıca geçmek istiyorum.